Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda dokuzuncu gün içerisinde vermiş olduğumuz örnek uygulamanın çözümünün ne şekilde gerçekleştiğini görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve extension metotlar ile bu örneğin ne şekilde çözüldüğünü görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içerisinde arkadaşlar önceki derste vermiş olduğumuz toplam dokuz tane soruya cevap bulmaya çalışacağız. Ve buradaki sorulara cevap bulurken arkadaşlar buradaki satış listesinden yararlanacağımızı söyleyelim. Ve bunun içerisini doldurmak için arkadaşlar satış listesi hazırla adı altında bulunan bir metodumuz var. Ve bunun içerisinde arkadaşlar toplam dört tane satış unsuru ve içerisine ekli olan bazı ürünler var. Ve buradaki ürünleri ekleyebilmek için arkadaşlar ürün, satış ve buradan adres adı altında bulunan bazı class'lardan yardım aldık. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar hazırlanan bu listenin içerisinden filtreleme işlemlerine geçelim. Ve buradaki kodları yazarken arkadaşlar extension metotlardan yararlanacağımızı tekrar buradan söylemiş olalım. Ve birinci işlem ile arkadaşlar işlemlerimize başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar sekiz Şubat iki bin on birden sonra gerçekleşen satış listesi. Ve buradan kod alanının içerisine sorgumuzu yazabiliriz. Ve buradan bir variable tanımlayalım ve ismi arkadaşlar diyelim ki yeni satış tarihi olarak değerlendirilen bir ifade ile değerimizi tanımlayalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar içerisine bir değer aktarmak için bizim ilk önce satış listesine ihtiyacımız var. Ve buradaki satış listesini alıp arkadaşlar bunun içerisine bir şart söylemem gerekir. Ve bizim için arkadaşlar extension metotların içerisinde bir şart söylemek için kullanılan bir metodumuz var. Ve bu da arkadaşlar bir where metodu. Ve diyorum ki where metodunun içerisine bazı sorguları yazacağım. Ve benden arkadaşlar içerisine ilk önce bir satış değeri yazmamı istiyor. Ve daha sonrasında da boolean tipinde bir değer göndermesi için benim için buraya bir kriter yazmamı istiyor. Ve bundan dolayı diyorum ki arkadaşlar s olarak bir değer tanımla. Ve buradaki birinci değerim benim için satış tablosunda bulunan satış tarihi. Ve buradaki arkadaşlar boolean değer geriye döndürmesi için buraya bir şart belirtmem gerekir. Ve benim şartım da arkadaşlar sekiz Şubat'tan sonra gerçekleşen satışlar. Ve buradan arkadaşlar direkt olarak diyorum ki sıfır, sekiz, sıfır, iki ve iki bin on bir tarihini yazıyorum. Ve burada arkadaşlar bir tarih yazmam gerektiğinden dolayı bunu convert etmem gerekir. Ve bundan dolayı arkadaşlar birinci işlem olarak diyorum ki bizim için datetime tipinde bulunan bu değeri parse metodu yardımı ile çevir. Ve bu şekilde bir işlem yapmamın akabinde artık tarih unsuru buraya yazdırıldı. Ve extension metodun parantezini kapatarak artık işlemin tamamlandığını söyleyebilirim. Ve bulunan bu tüm değerlerin arkadaşlar gezelim ve içerisindeki değerleri ekrana yazdıralım. Ve buradan console write line diyorum. Ve buradan bir string format ile arkadaşlar işlemlerimizi icra edelim.
Ve diyelim ki birinci argüman değerini girdir. Ve daha sonrasında argümanları içeriye aktaralım. Ve diyorum ki benim için item değerim var ve bu item değerinden git ve satış I D değerini birinci ifademe yaz. Ve daha sonrasında bir virgül ile diyorum ki git ve bu defada gezmiş olduğun değerlerden satış tarihini bana getir. Ve bunun içerisinde arkadaşlar hem de zaman dilimi olduğundan dolayı buradan sadece tarihi alacağım. Ve bundan dolayı arkadaşlar bu metodumuz sayesinde sadece tarih değerini alacağımızı söyleyelim. Ve çalıştıralım bakalım arkadaşlar ne gibi bir değer çıkacak. Ve projemiz derlendi arkadaşlar. Hiçbir tane sorgumuz yok çünkü bunlara bir sorgu yazmadık. Ve birinci işlemimize baktığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sekiz Şubat'tan sonra gerçekleşen satışlar listelendi. Ve buradan I D numarası bin üç ve I D numarası bin dört olaraktan değerlendirildi. Ve tarihlerinde iki Şubat'tan sonra gerçekleştiğini buradan söyleyebiliriz. Ve sıra geçelim arkadaşlar ikinci işlemimize. Ve burada da yine extension metot ile sorgumuzu yazacağız. Ve burada da arkadaşlar kriterimiz ikinci ayın on ikisinden sonra gerçekleşen satışlar. Ancak sadece bu satışları listeler iken bir anonim veri tipini kullanmamı istiyor ve sadece satış I D ve satış tutarını listelememi istiyor. Ve bundan dolayı arkadaşlar yine bir variable tanımlayalım. Yeni satış listem diyelim buna ve daha sonrasında içerisine kriterlerimizi belirtelim. Ve diyorum ki git ve benim için satış listemi bana getir. Ve daha sonrasında bunun içerisine arkadaşlar where ile şartımı yazacağım. Çünkü burada bir tarih kriteri var ve bunu da where adı altında bulunan extension metot ile yapabilirim. Ve daha sonrasında as ifadesiyle diyorum ki git ve bana tarih değerini getir. Ve daha sonrasında buradan tarih değerimizi yazacağız. Ve bu defa da arkadaşlar convert yardımı ile buradaki tarihimizi çevirelim. Convert nokta to date time diyelim arkadaşlar. Ve daha sonrasında içerisine diyorum ki on iki sıfır iki iki bin on bir değerini yazdır. Ve bu sayede benim için tarih değerleri buradan filtrelenmiş olacak. Ve daha sonrasında buradaki where şartını kapatalım ve daha sonrasındaki değerimize bakalım. Ve buradan değerimiz kapandı. Daha sonrasında nokta koyuyorum ve bu filtrelenmiş olan satışların içerisinden değerlerimi seçeceğim. Ve seçmek için de select adı altında bulunan buradaki metodu kullanabilirim. Ve daha sonrasında diyorum ki içerisine P olarak değerlendirilen bir tane değer tanımla ve benim için P'nin içerisinden değerleri alacağım. Ancak yeni bir değer olaraktan arkadaşlar anonim tip istendiğinden dolayı buraya new keyword'ünü yazacağım.
Ve daha sonrasında küme parantezlerinin içerisinden benim için P'nin içerisinden git ve satış I D değerini al. Buradan parantezimizin içerisine P nokta diyorum. Satış I D'yi al. Daha sonrasında bir virgül. Daha sonrasında P nokta satış tarihini yine alabilirsin. Ve bu sayede arkadaşlar anonim metotlar kullanılarak bunun içerisine değerler aktarılacak. Ve daha sonrasında select'in de parantezini kapatalım ve buradan noktalı virgül ile sorgumuzu tamamlayalım. Ve for each döngüsü yardımıyla diyorum ki git ve gez. Gezeceğin değer benim için burada bulunan yeni satış listem. Ve daha sonrasında bulduğun her değeri de console writeLine ile ekrana yazdır. Ve buradan arkadaşlar diyelim ki item nokta diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece iki tane değer çıktı. Ve bunlardan satış I D değerini yazdır. Daha sonrasında bir boşluk bırakıyorum. Ve item değerinden git ve satış tarihini getir. Oysa ki arkadaşlar birinci işlemimizin içerisinde tüm verilerin getirildiğini görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi iş adresi, müşteri adı olsun dahi bunlar bizim için listelendi. Ve burada anonim bir veri tipini kullanarak buradaki verileri alabildik. Ve derleyelim bakalım gerçekten bu işlem doğru mu? Ve işlemimiz derlendi arkadaşlar ve baktığımız zaman ikinci işlemimizin de gerçekleştiğini görebiliriz. Ve buradan anonim bir veri tipi kullanarak buradaki değerleri aldık. Buradakinden farkı arkadaşlar, bunda anonim bir veri tipi yok. Tüm kategoriler listelendi. Ancak burada sadece ve sadece hem I D hem de satış tarihi listelenmiş oldu. Ve daha sonrasında arkadaşlar ikinci işlemimizin de bu kadar olduğunu söyleyelim. Ve sıra geçelim üçüncü işlemimize. Ve baktığımız zaman burada da arkadaşlar satış listesindeki satışları en büyükten en küçüğe sıralayın. Ve en büyük olanını ekrana yazdırın. Ve ipucu olarak da bizim için order by descending değerini kullanmamızı ve daha sonrasında first metodu ile almamızı söylüyor. Asıl itibariyle buradan bizim için sorunun cevabını vermiş. Ve biz de arkadaşlar buradaki değerlere göre değerlerimizi yazmaya başlayalım. En büyük değer diyelim ve bunun işlemine bakalım. Ve diyorum ki arkadaşlar yine benim için satış listesini getir. Ve daha sonrasında bu listemi sırala, sıralamak için de order by descending değerini kullan. Ve bu sayede arkadaşlar büyükten küçüğe bir sıralama yapılacak. Bu sayısal olanlar için büyükten küçüğe, tarihsel olanlar için en yeniden en eskiye ve metinsel olanların için de Z'den A'ya bir sıralama yapacak. Ve buradan sıralaman gereken değerler için diyoruz ki bir S değeri tanımla ve buradan satış tutarı adı altında bulunan buradaki property sayesinde bir sıralama yap. Ve daha sonrasında buradaki değerimizi kapatalım ve diyorum ki git ve benim için birinci değerini seç. Ve birinci değeri de first metodu yardımı ile alıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar console writeLine ile direkt olarak yazdıracağım. Çünkü sadece bir tane değerim var ve bu da bunun içerisinde. Ve bunun için de arkadaşlar yine aynı şekilde bir string format kullanalım.
Buradan sıfırıncı argüman, daha sonrasında bir boşluk bırakalım. Birinci argüman, daha sonrasında yine bir boşluk bırakalım arkadaşlar. Ve son olarak da ikinci argüman değerini yazıyorum. Ve daha sonrasında virgül işlemi ile diyorum ki benim için git ve buradan en büyük değerin içerisinden git ve buradan satış I D değerini oku. Daha sonrasında arkadaşlar virgül koyuyoruz. Ve diyorum ki git ve benim için en büyük değerin içerisinden bu defa satış tarihini oku. Daha sonrasında da item'ın en büyük değerin içerisinden satış tutarını bizim için oku. Ve bu şekilde değerimizi yazdık ve daha sonrasında derleyelim. Ve daha sonrasında derleme işlemi tamamlandı. Ve üçüncü işlem olarak arkadaşlar en yüksek satışın üç yüz yirmi beş nokta on iki olduğunu söyledi. Ve bizim için bin iki numaralı I D'ye sahip olduğunu da buradan getirdi. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane satırın geldiğini görebiliriz. Ve istediğiniz takdirde bunu çevirebilir ve sadece en küçük değeri de bulabilirsiniz. Ve bu şekilde üçüncü işlemimizi de ifade ettik. Ve sıra geçelim dördüncü kodlamamıza. Ve buradan arkadaşlar satış listesinden sadece elma satışı yapılan tüm satış I D'lerini listele. Ve ipucu olarak da bir lambda işaretini kullanmamı istiyor. Ve daha sonrasında where şartı ile kriterini belirle ve tüm değerleri bulmak için ya any değerini ya da all değerini kullanmamı söylüyor. Ve arkadaşlar buradan diyebilirim ki ben eğer ki sadece elma değerine bakacaksam sadece any değerini kullanabilirim. Ve buradan all adı altında bulunan metodu kullanır isem buradan hata yapma olasılığım artacaktır. Ve bundan dolayı da any adı altında bulunan değeri kullanacağım. Çünkü sadece benim için elma adı altında bulunan değer yok. İçerisinde armut var, kiraz var, kivi var, farklı farklı ürünler var. Ve bundan dolayı da any'yi tercih edeceğimizi söyleyelim. Ve bakalım gerçekten doğru bir tercih mi olacak? Ve buradan dördüncü işlem olarak diyorum ki arkadaşlar, elma satışları listelediğimden dolayı bu şekilde bir isim verelim. Ve buradan arkadaşlar yine satış listesini çağırıyorum. Ve buradan şartımı belirteceğim. Ve where şartını yazıyorum. Çünkü arkadaşlar buradan elma değerini belirtmem lazım. Ve diyorum ki S'in içerisinden git ve benim için buradaki ürünler değerini bul. Ve bu ürünlere nokta koyup daha sonrasında any adı altında bulunan buradaki extension metodu kullanacağım. Ve diyorum ki git ve bunun içerisinde örneğin diyelim ki O I değeri olsun. Diyorum ki O i'nin içerisinden git ve benim için buradaki değerleri tespit et. Ve burada kriterim ürün adı olarak değerlendirilen elma olduğundan dolayı buradaki ürün adını seçtim. Ve diyorum ki elma olarak buradaki kriterimi belirtir. Ve daha sonrasında bunların parantezini kapatalım. Baktığım zaman where'in parantezi de kapatıldı ve işlemlerim tamamlandı. Ve for each döngüsü ile buradaki değerlerimi alacağım.
S diyorum. Daha sonrasında gezeceğim değer buradaki elma satış değeri. Ve console write line ile diyorum ki arkadaşlar git ve benim için sadece satış I D değerini göster. Ve S nokta satış I D değerini buradan direkt olarak alacağım. Ve tekrar F beşe basıyorum ve bakalım ne gibi bir ekran çıkacak. Ve bizim için arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi elma olarak değerlendirilen buradan bin bir, bin iki ve bin dört değerinin çıktığını görüyorum. Çünkü arkadaşlar bin üç değeri çıkmadı. Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki satış listesine bin üçün içerisinde bir elma değerinin olmadığını da görebiliriz. Ve bunun için arkadaşlar satış üçe geldik. Ve baktığımız zaman satış üçün içerisinde kivi var ve daha sonrasında muzun olduğunu görüyoruz. Yani içerisinde sadece bunun için iki ürün var ve bunun içerisinde elma yok. Ve bundan dolayı bu şekilde bir listelemenin içerisine dahil edilmedi. Ve buradaki değeri değiştirerek istediğiniz takdirde farklı elemanları da kontrol edebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar buradan all adı altında bulunan değeri kullansaydım ve bunu tekrar derlemeye maruz bıraksaydım benim için bakalım ne gibi bir ekran çıkartacaktı. Ve görmüş olduğunuz gibi elma olarak değerlendirilen hiçbir ifadem çıkmadı. Çünkü benim için her satışın içerisinde elmadan farklı olan değerler de var. Ve bunun haricinde arkadaşlar armut var, kivi var, daha sonrasında kavun var, karpuz var gibi farklı ürünler var. Eğer ki bir satışın içerisinde sadece elmayı arasaydık buradaki all adı altında bulunan değeri kullanabilirdik. Ve bundan dolayı arkadaşlar farklı değerlerin de olduğunu varsayarak biz buradan any adı altında bulunan değeri kullandık. Ve dördüncü değerimizin de arkadaşlar bu şekilde ifade edildiğini söyleyelim. Ve daha sonrasında tekrar any adı altında bulunan buradaki extension metodumuzu kullanalım. Ve sıra geçtik arkadaşlar beşinci işlemimize. Ve buradan bizim için tüm satışların tutarlarını bulmamızı istiyor ve bu tutarların toplamını tespit etmemizi istiyor. Yani bizim için toplam maliyet ve toplam satış nedir? Bunu bulmamızı istiyor. Ve bunun için arkadaşlar yine bir variable tanımlayalım. Ve diyorum ki toplam satış tutarı olsun ve buradan değerimizi ifade edelim. Ve diyorum ki benim için satış listesi adı altında bulunan buradaki değerimin içerisine gir. Ve buradan arkadaşlar sadece satış tutarlarını tespit etmem lazım. Ve bundan dolayı select adı altında bulunan buradaki metot sayesinde ifade edeceğim. Ve diyorum ki S olarak bir değer yaz ve toplaman gereken değerler buradaki satış tutarları. Ve buradaki değerimizi yazdık arkadaşlar. Daha sonrasında kapatalım ve artık bizim için buradaki toplamın içerisinde sadece satış tutarları bulunmaktadır. Ve buradan arkadaşlar bir dizi olduğunu varsayar isek diyorum ki git ve bunları sum adı altında bulunan metot yardımı ile topla. Ve daha sonrasında console write line ile diyorum ki git ve benim için Toplam tutar diyelim ve buradaki toplam tutarın bizim için toplam satış tutarının içerisinde bulunan değerin olduğunu söyleyelim. Ve toString ile ekrana yazdır. Tekrar F beşe basıyorum ve bakalım ne gibi bir durum ortaya çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi toplam satış tutarının bizim için altı yüz elli dört nokta kırk beş olduğunu söyledi. Ve buradaki satış toplamlarını da arkadaşlar bizim için sadece satış tutarlarına göre yaptığını tekrar buradan hatırlatalım. Ve bunu da yapmamızın akabinde altıncı işleme geçebiliriz. Ve burada arkadaşlar bizden istediği toplam satış tutarlarının ortalamasını istiyor. Bunun için arkadaşlar yine kodlarımızı yazalım. Ve diyelim ki buradan da ortalama değerini yazıyorum. Daha sonrasında diyorum ki satış listesinin içerisine gir. Ve daha sonrasında bu satış listesinin içerisinden yine bir değer seçmem gerekecek. Ve bundan dolayı diyorum ki git ve seç. Seçeceğin değer yine buradaki satış tutarları. Ve buradaki tutarlar artık elimde ve daha sonrasında arkadaşlar istediğiniz takdirde bunların toplamını bulabilir. Daha sonrasında farklı bir metot ile count olarak değerlendirilen buradaki metodun içerisindeki sayıları bulabilir ve daha sonrasında bölme işlemini yapabilirsiniz. Ancak bu gibi bir işlem yapmak mantıksız olacaktır. Çünkü benim için arkadaşlar average olarak değerlendirilen bir metot var. Ve bu extension metot da arkadaşlar benim için bir ortalama işlemini bulacak. Ve bundan dolayı diyorum ki git ve bunun ortalamasını hesapla. Yani farklı farklı uzun uzun işlem yapmama gerek yok. Ve buradan ortalama değerini direkt olarak ekrana yazdırıyorum. Ve F beşe bastık, projemiz derlendi ve görmüş olduğunuz gibi satış ortalamasının yüz altmış üç nokta altmış bir yirmi beş olduğunu söyledi. Ve bu sayede ortalamayı da arkadaşlar bu sayede bulabilirsiniz. Ve sıra geçelim arkadaşlar yedinci işlemimize. Ve burada da bizden satış miktarlarının yirmiyi geçen satış sayısını tespit etmemizi istiyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki satış miktarlarını ilk önce tespit etmemiz gerekir. Ve bundan dolayı bir variable tanımlayalım. Ve diyorum ki git ve benim için çoklu satış değerini oluştur buradan. Ve daha sonrasında içerisine diyorum ki git ve benim için satış listesi olarak değerlendirilen buradaki koleksiyonu getir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun içerisinden sayıyı bulmam gerekecek. Ve bundan dolayı count adı altında bulunan değeri kullanıyorum. Ve daha sonrasında parantezini açtım ve benden bir değer isteyecek. İstediğiniz takdirde bunun içerisindeki tüm verileri gösterebilirsiniz. Ancak bizim için bu şekilde bir değer yok. Yani burada bir kriter belirtlemem gerekir. Ve S değeri diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar S'in içerisinden yeni değerler söyleyeceğim. Ve diyorum ki bu S'in içerisinden git ve benim için ürünler adı altında bulunan buradaki koleksiyona gir. Ve benim ürünlerim buradaki koleksiyon içerisinde bulunduğundan dolayı bu gibi bir işlem yapacağım.
Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan any adı altında bulunan değeri kontrol edeceğim. Eğer ki buradan yine all işaretini ifade eder isem sadece yirminin üzerinde yapılan satış listelerini getirecektir. Ancak benim istediğim burada yirmiyi geçmiyorsa benim için önemli değil. Sadece benim için yirmiyi geçenler önemlidir. Ve bundan dolayı any değerini kullanıyorum. Ve buradan yine bir değer tanımlayalım. Ve diyorum ki O i'nin içerisinde bulunan bir değer. Ve burada önemli olan bu defada miktar değeri. Ve diyorum ki benim için miktarı yirmiden büyük olan değerleri tespit et. Daha sonrasında count'un değerini kapattık ve işlemlerimiz artık tamamlandı. Ve diyorum ki console write line ile buradaki çoklu satış değerini yazdır. Çünkü arkadaşlar bu metodun sonucunda bana sadece bir değer gelecek. Ve tekrar derleyelim ve bakalım ne gibi bir durum ortaya çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yirmiyi geçen toplam üç tane değerin olduğunu gördük. Hatta arkadaşlar bunu listenin içerisinde de görebiliriz. Örneğin elma değeri yirminin altında, armut değeri yirminin üstünde. Elde var bir. Daha sonrasında on dört değerimiz, on iki değerimiz, dokuz değeri, sekiz değeri, on değeri. Daha sonrasında otuz üç değerimiz var, elde var iki. Daha sonrasında arkadaşlar on değerimiz var, on iki değerimiz var, yirmi üç değerimiz var son olarak. Bu da elde var üç. Yani üç tane değeri doğru olaraktan tespit etmiş. Ve bunu da yapmamızın akabinde sıra geçelim sekizinci işleme. Ve burada da arkadaşlar farklı olarak bir değer daha yazacağız. Ve satış listesindeki ürünlerin listelenmesini istiyor. Ancak bu listelemenin içerisinde sadece ürün I D, satış I D ve ürün adının olmasını söylüyor. Ve ipucu olarak arkadaşlar anonim bir veri tipini kullanmamı söylüyor. Ve bu sayede arkadaşlar üç tane değeri rahatlıkla alabilmemi söylemiş. Ancak arkadaşlar bu verileri alabilmem için acaba select değerini mi yoksa select many değerini mi kullanmam gerektiğini söylememiş. Ve bakalım arkadaşlar hangisi işimize daha iyi yarayacak. Ve buradan yine bir variable tanımlayarak sekizinci işlemimizi yapalım. İlişkisel veri diyorum. Çünkü arkadaşlar birden farklı tabloda birden farklı veri alacağız. Satış listesi diyoruz arkadaşlar ve daha sonrasında buradan da diyorum ki git ve select many adı altında bulunan buradaki extension metodu kullan. Ve daha sonrasında s diyorum ve daha sonrasında s'in içerisinden buradaki ürünleri tespit et. Ve daha sonrasında bir virgül koyduk ve bizden bir koleksiyon ve bir satış değeri yazmamızı istiyor. Ve buradan arkadaşlar diyorum ki git ve benim için bir S değeri tanımla. Ve daha sonrasında yine bir O I değeri tanımlayalım ve buradan işlemimize bakalım. Ve diyorum ki buradaki değerimiz ile de yine bir lambda değeriyle yeni bir değer üreteceğim. Ve bu sayede anonim değerlere de çıkmış olacağım. Ve buradan küme parantezlerinin içerisinden diyorum ki benim bir S değerim var ve bu bizim için satış listesinin içerisindeki değerler. Ve diyorum ki buradaki satış listesinin içerisinden git ve bana satış I D değerini bul.
Daha sonrasında diyorum ki O I olarak değerlendirilen diğer değerime git ve bu değerimde ürünler olarak değerlendirilen bir ifade ve buradan da ürün I D değerini al. Daha sonrasında virgül koyuyorum ve en son olarak da buradaki ürünün adını alacağım. Ve buradan ürün adını da yine aynı şekilde alabilirim. Ve bu sayede arkadaşlar buradaki anonim işlemim bitti. Parantezini kapatalım ve select many değerim buradan sonlansın. Ve daha sonrasında burada bulmuş olduğum değeri de yine ekrana yazdırabilirim. Ve birden fazla değer olduğundan dolayı bir for each döngüsü kuruyorum. Ve diyorum ki git ve benim için ilişkisel verinin içerisini gez. Ve bulmuş olduğun her değeri de ekrana yazdır. Ve bu defa diyelim ki item değerim gelsin. Ve bunun içerisinden ilk başta satış I D'yi gir. Daha sonrasında bir boşluk bırak. Item'ın içerisinden git ve benim için ürün I D değerini çağır. Daha sonrasında bir boşluk bırak. Ve diyorum ki item'ın içerisinden son olarak ürün adını al. Ve derleyelim bakalım ne gibi bir durum ortaya çıkacak. Ve baktığımız zaman arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi tüm ürün I D'leri geldi. Ve daha sonrasında buradaki arkadaşlar satış I D'si ve ürün I D'leri yan yana sıralandı. Ve son olarak da buradaki ürünlerin birebir ismi buraya getirilmiş oldu. Ve şimdi arkadaşlar buradaki değerimi değiştiriyorum ve diyorum ki git ve buradan select adı altında bulunan extension metodu kullan. Ve tekrar bunu derlememin akabinde arkadaşlar bir hata unsuru yarattı. Çünkü arkadaşlar bunun içerisine birden fazla veri girmek istediğimde select adı altında bulunan değer izin vermez. Çünkü ilişkisel tablo olarak kullanmam için birden fazla işlem yapmam gerekir. Eğer ki bunu kullanmak istiyorsam ard arda select'i kullanabilirim. Ancak select many varken select'i neden ard arda kullanalım? Ve bu şekilde değerimizi yazdık ve bu şekilde değerimizi de ifade ettik. Ve sıra geçelim son işlem olarak işlem dokuza. Ve bu defada satış listesindeki verileri güncelleyin ve tüm satış I D'lerinin değerini bin arttırın ve satış tutarlarına K D V olaraktan yüzde on sekiz ekleyin. Ve satış tarihlerinin de arkadaşlar buradan üçüncü ayın yedisi olaraktan ifade edilmesini söylüyor. Ve buradan değerimizi sildik ve işlemlerimize bakabiliriz. Ve buradan yine bir variable tanımladık ve işlem içerisinde de diyelim ki satış güncelle olsun. Ve daha sonrasında içerisine diyorum ki satış listesini getir. Ve daha sonrasında bu satış listesinin içerisinden bir veri değeri seç. Ve bu seçmiş olduğum veri değerini arkadaşlar S olarak adlandır ve S'in içerisinden benim için değerleri tespit et. Ancak burada da yine bir anonim değer kullanalım ki hepsi aynı anda değişebilsin ve daha sonrasında sadece bazı verileri alabileyim. Ve bundan dolayı S değerini yazdık ve new keyword ile diyorum ki satış olarak değerlendirilen bu class'tan bir tane üret. Ve bu sayede bunun içerisindeki verilere uymuş olacağım.
Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki git ve buradan satış I D'sini getir. Ve buradaki satış I D'ye de diyorum ki S'in içerisindeki satış I D değerini getir. Ve satış değeri getirildi. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve bizim için buradan bin değerini ekle. Ve daha sonrasında yine bir boşluğa basalım. Ve bu defada diyorum ki git ve benim için satış tutarını getir. Ve buradaki satış tutarım da benim için S'in içerisindeki satış tutarı. Ve buradan arkadaşlar K D V'yi dahil etmem için bunu bir nokta on sekiz ile çarpacağım. Ve bu şekilde bir çarpma işlemi yapar isem hatalı olacaktır. Çünkü bir nokta on sekiz buradan double'dır ve benim değerim decimal olduğundan dolayı buradan M işaretini koyuyorum. Ve daha sonrasındaki yapmam gereken işlem buradaki değerlerden satış tarihi. Ve buradaki satış tarihinin de güncellenme yeri buradaki satış tarihi. Ve diyorum ki buradaki satış tarihinin içerisine alma. Senin içerisine alman gereken değer benim en son belirteceğim tarih değeridir. Ve burada da arkadaşlar yine bir convert işlemi yapacağız. Ve buradan datetime nokta parse metodunu çağırıyorum. Ve bizim için arkadaşlar buradaki kriterimize bakalım. sıfır üç sıfır yedi iki bin on bir. Ve bu sayede veri güncelleme işlemi de yapıldı. İstediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki diğer verileri de alabilirsiniz. Yani bizim için arkadaşlar müşteri adı, iş adresi gibi farklı adresleri de alabilirsiniz. Örneğin buradaki adreslerden örneğin ürün değerini alalım. Ancak bunu kullanmayacağız. Ürün değerini de direkt olarak bu şekilde alabilirsiniz. Ve bunu da yapmamızın akabinde noktalı virgül ile buradaki sorgumuza son verelim. Ve daha sonrasında bulmuş olduğumuz sonuçlara arkadaşlar for each döngüsü yardımı ile dönebiliriz. Ve bunun içerisinden diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir kontrol işlemi yap. Ve bu kontrol işlemini yaparken de benim için buradaki değerleri kullan. Ve diyorum ki satış güncelle olarak değerlendirilen buradaki değerimi gez ve bulmuş olduğun değerleri ekrana yazdır. Ve buradan yine bir string format kullanalım arkadaşlar. Daha sonrasında birinci argüman ve son olarak da ikinci argüman değerini yazdırıyorum. Ve bir virgül ile diyorum ki git ve benim için item'ın içerisinden ilk başta buradaki satış I D değerini getir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir virgül koyuyorum. Daha sonrasında diyorum ki git ve buradan item'ın içerisinden satış tarihini getir. Ve bir virgül ile diyorum ki git ve en son olaraktan K D V dahil olarak satış tutarlarını benim için getir. Ve arkadaşlar burada bir hata uyarısı var.
Çünkü buradaki parantezini kapatmadık. Bunu kapatmamın akabinde işlemlerimin tamamlanmış olduğunu buradan görebiliriz. Ve en son olarak da buradaki select adı altında bulunan metodumuzu kapatalım. Ve bu sayede işlemlerimiz artık tamamlandı. Ve tekrar F beşe basalım ve projemizi derleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim için buradaki bin bir olan buradaki satış değerimiz iki bin bir olaraktan değerlendirildi. Yani tüm satış I D'leri bin arttırıldı. Daha sonrasında arkadaşlar buradaki satış tarihleri yedinci ayın üçü iki bin on bir olaraktan değiştirildi. Ve en son olarak arkadaşlar buradaki tutar miktarlarda bizim için K D V dahil olaraktan işleme tabi tutuldu. Oysa ki bizim için arkadaşlar K D V tutarı olmasaydı farklı bir değer olacaktı. Ve bu şekilde arkadaşlar toplam dokuz tane soruya cevap bulmaya çalıştık. Ve buradaki sorulara cevap bulurken de arkadaşlar extension metotları kullandığımızı tekrar hatırlatalım. Ve bunu da söylememizin akabinde gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, özet olarak değinmemiz gerekirse dokuzuncu gün içerisinde öğrendiklerimizi arkadaşlar bir örnek ile pekiştirmeye çalıştık. Ve bugün içerisinde arkadaşlar öğrendiklerimizi extension metot ile ne şekilde ifade ettiğimizi öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde arkadaşlar LINQ sorguları ile aynı örneğin çözümünü bulabilirsiniz. Ve bunları da söylememizin akabinde bu örneğin de sonuna geldiğimizi söyleyelim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.